Bil ki sair canlılar içinde sadece insan fikir ve temyiz, ayırt etme gücüne sahiptir diyor İbn Arabi Hazretleri Üstün Ahlak Risalesine başlarken. İyi ve kötüyü, güzel ve çirkini ayırt edebilecek akıl ve iradeye sahiptir insanoğlu. Ahlakını en güzel yönde kullanmak isteyen kişinin amacı her konuda güzele, iyiye, doğruya, fazilete varmak olmalı. Bunu amaç edinen kişi hem maddi alemde hem de manevi açıdan üstün faziletlere sahip olacaktır elbette. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hanginizin ahlakı daha güzel ise onun imanı daha güzel ve daha faziletlidir buyuruyor. Bir kutsi hadiste Allah azze ve celle, bu kendim için razı olup seçtiğim bir dindir. Onu ancak cömertlik ve güzel ahlak doğrultur. Ona sahip olduğunuz sürece bu ikisiyle ona ikramda bulunun buyuruyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ben üstün ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurdular. Başka bir hadiste ahlakınızı her cihetten güzelleştiriniz. Sahabe-i kiram Hazretleri bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, din nedir? Cevaben şöyle buyurdular. Hüsnü huluk, güzel ahlaktır. Güzel huy, kemale imandan bir parçadır. Hüsnü ahlak, bereket ve saadettir. Amellerin tartılacağı o günde mizanda güzel ahlaktan daha ağır gelen bir amel olmayacaktır. Akıl sahibi olan mümin için güzel ahlaktan daha güzel bir şey yoktur. Kıyamet gününde mizana ilk konacak şey güzel ahlaktır. Allah indinde kulların en sevgilisi güzel ahlaka sahip olanlardır. Sizden cennet-i âlâda bana refik olan müminler, dünyada ahlak-ı hasene sahibi olanlarınızdır. Fena ahlak bir töhmet ve bir kabahattir ki asla af ve mağfiret kabul etmez. Sirke balı ifsat ettiği gibi kötü ahlak da amel ve ibadetleri ifsat eder. Güzel ahlak gibi asalet ve paklık yoktur. Güzel huy dinin kabıdır. Gerçekten müminlerin imanca en kamil olanı, ahlakça en güzel olanı ve ehli beytine en lütufkar muamelede bulunanıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. İbadetin en kolayını ve vücuda en hafif gelenini size haber vereyim mi? Sükut ve güzel ahlak. İktisat etmek geçinmeyi sağlamanın yarısı, güzel huy da dinin yarısıdır. Güzel huylar cennet işlerindendir.
Ademoğlu namaz kılmaktan, arabuluculuktan ve güzel ahlaktan daha faziletli bir şey yapabilmiş değildir. Huyun kötülüğü bir çeşit uğursuzluktur. Haya imandandır. Allah'a imandan sonra aklın başı utanma ve güzel ahlaktır. Müslüman kardeşine hakaret etmek kişiye şer olarak yeter. İki haslet, cimrilik ve kötü ahlak müminde toplanamaz. Kimin huyu kötü olursa kendini azaba uğratır. Kimin üzüntüsü çoğalırsa vücudu hasta olur. Kim bir takım adamlarla münakaşaya tutuşursa kerameti gider, insanlığının derecesi düşer. Her din için üstün tutulan bir huy vardır. İslam'ın huyu da utanma hissidir. Ne kadar çok İslam'dan uzaklaştığımızı, utanma duygumuzu kaybettiğimiz şu ahir zamanda daha da iyi anlamaktayız. Utanma imandan bir daldır. İman ehli cennettedir. Kötü söz cefa veren şeylerdendir. Cefa veren kimse ise ateştedir. Alim zatlardan birinin ahlak ile ilgili dizeleri şöyle. Ahlak iledir kemali Adem, ahlak iledir nizam-ı alem. Ahlaka nazar edilmeyince, semt-i edebe gidilmeyince, alemde nice marif ehli tercih ediyor uluma cehli. Naziat suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Şüphesiz Rabbinin makamında nefsinin hevasından dolayı hesaba çekileceğinden korkarak ve nefsini şer'an yasak ve batıl olan şeylerden men eyleyen kimsenin varacağı yer şüphesiz cenneti âlâdır. Şems suresi dokuz ve onuncu ayetlerle bitirelim. Nefsini teshif ve tezkiye eden felah ve saadet buldu ve onu fenalıklara gömen de hüsran ve haybette kaldı.